Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala şefi'ina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet muhterem kardeşlerim, Enbiya suresi 32'den devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gökyüzünü de korunmuş bir tavan yaptık. Onlar ise onun ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Evet, dün de ifade etmiştik. Allahu Teala gökyüzünü bize korunaklı, her türlü zararlı maddelerden, seslerden, yakıcı, kırıcı, yok edici uzaydaki maddelerden bizi muhafaza edecek bir tavan yarattı. Şöyle inceden inceye baktığımız zaman, tefekkür ettiğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın büyüklüğünü, yüceliğini, varlığını, birliğini idrak ederiz. Hem saydam gökyüzünü görebiliyoruz, yıldızları görebiliyoruz, ayı, güneşi görebiliyoruz, onun ışıklarından faydalanabiliyoruz, ısısından faydalanabiliyoruz. Hem de dışarıdan gelecek her türlü dünyanın yüzüne çarpacak her türlü zarar maddelerden Allahu Teala bizi koruyor. Sesten de koruyor. Çok şiddetli, gürültülü bir ses aslında var dünya dönerken. Nasıl ki bir hızlı giden araba, uçak, tren gürültü yapar. Onun gibi dünyanın da gürültüsü var aslında. Ama Rabbimiz sesi geçittirmiyor. Bizi huzurlu bir şekilde yatıp uyumamızı, gece sessizliğini bize istirahat etmemiz için sağlıyor. Düşünebiliyor musunuz? Sürekli gürültüyle uyuyabilir miyiz? Uyuyamayız. Rabbimiz her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmüş, hesap etmiş ve Latif ismiyle çok incelikli yaratmış. Evet. Halbuki o Allah, o yaratıcı ki geceyi, gündüzü ve güneşi, ayı yaratmış. Bütün gök cisimleri her biri kendi etrafında, yörüngesinde yüzüyorlar.
Ya yani bir yörüngesi var elips şeklinde. Güneşin, dünyanın, ayın, sabit bir şey yok yani şu kainatta olduğu yerde duran hiçbir varlık yok. Hep bir dönüş içindedirler. Bir yörüngesi var. Hem de Kabe dönüşü gibi bir dönüş. Şimdi Kabe dönüşü nasıl? İşte saatin zıttına Kabe dönüşü. Bu gavurlar her işi batırdıkları gibi saati bile dönüşünü zıt yapmışlar. İlk saati bulanlar Müslümanlar. Müslümanların saatinde tam Kabe dönüşü vardır. Öyle. Ama bunlar soldan sağa doğru gidiş vardır Müslümanlarınkinde. Bunlarınki sağdan sola doğru gidiş vardır. Her işleri ters bunların. Bütün mahlukat böyle dönüyor. Yani hikmet-i ilahiye bakın. Dünya dönüşü kendi etrafında soldan sağa doğru Kabe dönüşü. Dünyanın güneş etrafında dönüşü Kabe dönüşü. Ayın dünya etrafında dönüşü Kabe dönüşü. Bir yaratılan sarmaşık fasulye teve bile ters döndüremezsin. Mesela bir sırık dikiyorsun değil mi? Bir değnek dikiyorsun, fasulye dikmişsin. Onu böyle Kabe dönüşü sararsan güzelce sarılır gider. Tersine çevirsen bile o kendiliğinden tekrardan döner o tarafa. Kurban olduğum Allah bir otu bile bir genine kendini zikredecek bir dönüş halk etmiş. Maddenin en küçük yapı taşı ta okullarda gördük. Nedir? Atom. Atomun çekirdeği var. Proton, nötron. Onun etrafında da elektronlar var. Her elementin kendine göre bir elementi var. Mesela demirinki neydi? Elementi 27 idi. 27 dedim. 57. 57 tane elektron var. Ve o elektronlar Kabe dönüşüyle dönüyorlar çekirdeğin etrafında. Bütün maddelerin elektronları kendi çekirdekleri etrafında Kabe dönüşüyle dönüyorlar. Her şeyde bir nizam var. Hiçbir şey boş yaratılmış değil. Her yaratılan şeyin bir hikmeti, sebebi var.
Mesela güneş nedir? Bize küçük gözüküyor böyle baktığımız zaman, küçücük bir varlık gibi gözüküyor. Ama öyle büyük bir kandil ki o, yıldız ki o, aslında güneş bir yıldız. Dünyanın kendi etrafında yörünge çizdiği büyük yıldız. Dünyadan ne kadar büyük biliyor musunuz? Dünyadan 1.300.000 defa büyük. Bize küçük gözüküyor ama yani dünya güneşin yanında küçücük kalır, zerre kalır. Dünya gibi birçok gezegenler var biliyorsunuz güneşin etrafında. İşte Mars var, Satürn var, bilmem ne var, bir sürü gezegenler var. 9 taneydi, şimdi 2-3 tane daha buldu astronotla uğraşan ilim adamları. Şu anda 11-12 tane gezegen olduğu söyleniyor. İşte bu güneş gibi de milyarlarca yıldız var. Hatta güneş Samanyolu galaksisindeki yıldızların en küçüğü. Yani sonsuz alem var. Yani. Galaksiler de milyarlarca galaksi var. O alemlere hiç aklımız ermez bizim. Aklımız küçücük. Deryada bir damla gibi. İşte Rabbimiz geceyi gündüzü de yaratmasını bize bildiriyor. Çok ayette geçer. Leyli ve nehardır. Gece ve gündüz. Hep gündüz olsa bu hayat çekilmez. Hep gece olsa yine bu hayat çekilmez. Çok sıkıntı çekeriz. Rabbimiz geceyi, gündüzü ayrı ayrı özelliklerde, güzelliklerde yaratmış. Gecesi gündüzü karma karışık çalışan kardeşlerimiz var. Bu Almanya'da bu çok mesela, vardiya usulü. Ne uykularını tam uyuyabilirler, ne kafaları tam duru olur. Allah bullak olurlar. Niye? Yani uykuyu Cenab-ı Hak gecede güzel yaratmış. Gecede çalışıyor, gündüz geliyor, yatıyor. Her türlü gürültü, patırtı, insanın kafası karma karışık oluyor. Ama mecbur çalışacak, yapacak bir şey çaresi yok. Onun için her şeyi Cenab-ı Hak insan için güzel yaratmış. Rabbimiz bunlardan ibret almayı bizlere nasip eylesin. Bir de biz senden önce hiçbir beşer için ebedilik vermedik. Şimdi sen ölürsen onlar ebedi mi yaşayacaklar?
Her nefis ölümü tadacak ve sizi bir imtihan olarak şer ve hayır ile deneyeceğiz. Hepiniz de nihayet bize döndürüleceksiniz. Evet, küllü nefsin zâikatül mevt ayeti kerimesini biz hocalar çok anlatırız, okuruz. Özellikle cenaze olduğu zaman bu ayetten mutlaka bahsederiz. Her nefis ölümü tadacak. Yani tatmasaydı alemlere rahmet sevgili Peygamberimiz tatmazdı. Nitekim Azrail aleyhisselam ona gelmiş bir gün önce, ya Muhammed, Allah azze ve celle dünyada istersen istediğin kadar yaşayabilirsin dedi. Sen ne dersin? O da Azrail aleyhisselama buyurmuş ki, ya Azrail, sonunda yine mecbur ölecek miyim? Bu Allah'ın kanunu, ayet var çünkü. Evet dedi. Sonunda ne kadar yaşarsan yaşa, istersen binlerce yıl yaşa, sonunda yine öleceksin. Bu Allah'ın değişmez kanunu. O mübarek Efendimiz de buyurmuş ki, öyleyse beni yaşım, ömrüm Allah ne kadar takdir ettiyse ne öne al ne geriye al. Ben Rabbime kavuşmak istiyorum buyurmuş. Azrail aleyhisselam da, ya Resulullah, ben bir gün önce geldim senin huzuruna. Allah'ın selamını getirdim. Sana sormak istedim. Allah'ın izniyle, emriyle. Senin canını normal şartlarda bir gün sonra yarın öğlen vaktinde alacağım demiş. Yani pazar günü öğlen vaktinde gelmiş. Bir gün sonra pazartesi öğlen vaktinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın canını almış. Yani dolayısıyla bizim de canımızı Cenab-ı Hak vakit gelince görevli meleğini gönderecek, alacak değerli kardeşlerim. Öyleyse ona döneceğimize göre şu dünyada hiç boş vakit geçirmeyelim. Her nefesimizi zikirle, ibadetle, onun yolunda, onun rızası için, onun dinini tebliğ etmek için, hakkı savunmak, hakkı konuşmak için, hak yolda yürümek için her baktığımızdan ibret almayı, her düşündüğümüzde hikmet aramayı Cenab-ı Hak bizlere nasip eylesin inşallah. El Fatiha.